Sayın Gökhan Ahi kürsüde. Buyurun.
Değerli meslektaşlarım, değerli genel kurul, değerli divan üyeleri ve sayın yönetim kurulu üyeleri, herkese merhaba, herkese sevgiyle selamlıyorum. Bugün bu genel kurulda müjdelemek isterim ki İstanbul Barosu'nda bir dönem artık kapanmak üzere, yeni bir dönem başlamak üzere. Çünkü her yönetimin bir ömrü vardır. 20 yıldır baroyu yöneten önceki anlayışı ise yarın akşam itibariyle sona erecek. Sona ermesi gereken bir iktidar daha var. 20 yıldır hukuka aykırı uygulamalarıyla ve yargıyı siyasallaştırmak ile meşhur kendileri biliyorsunuz. Umarım birkaç ay sonra bu iktidarın da ömrü sona ermiş olacak. Cumhuriyet'in 100. yılında yeniden parlamenter sisteme döneceğiz. Türkiye'nin 100. yılını yeni bir İstanbul Barosu ve yeni bir avukatlık kanunu ile taçlandıracağız. O sene, bu sene. Şimdi sizlere tek tek meslek sorunları saymak istemiyorum. Zaten hepiniz biliyorsunuz. Zaten burada sabahtan beri sayılıyor. Şurada bir yılını doldurmamış bir meslektaşa, hatta stajyer avukata dahi sorsak en az 20 maddelik sorun listesi hazırlayabilir. İyi de tespit etmek, listelemek yeterli mi? Siz söyleyin. Yeterli mi? Yeterli mi? Sorulması gereken çok soru var. Şimdi esas soru şu: biz bu noktaya nasıl geldik? Tamam, avukatları sevmeyen bir siyasal iktidar var. Ama baroların, baro yönetimlerinin hiçbir suçu yok. Sayın Başkanımız Durakoğlu bir konuşmasında dedi ki avukatın sesi kesilirse yurttaşların nefesi kesilir demişti. Ne yazık ki bugün avukatın da sesi kesildi, yurttaşların da nefesi kesildi. Bakın, avukatlar barolarıyla barışık değil, aidat dahi ödemek istemiyorlar. Baro seçimlerine katılım, genel kurullara katılım gittikçe düşüyor. Ruhsat aldıktan sonra hiçbir meslektaşla ilgilenilmiyor. Telefonlara cevap verilmiyor, herhangi bir rehberlik verilmiyor, sorular cevaplanmıyor. Bir eylem yapılacağı zaman 100 kişi bir araya getiremiyoruz. Çünkü avukatlar hacizlerde ölüyor, öldürülüyor, duruşmalarda, iş yerlerinde saldırıya uğruyorken, adliyede avukatlar savcılık koridorlarına sokulmazken, Sayın Kocasakal'ın mirası arama tarama yapılırken, Duruşma salonlarından keyfi olarak çıkarılırken, icra dairelerinde iş yapması engellenirken, geri gönderme merkezlerinde bırakın işini yapabilmeyi, oturacak tek bir sandalye dahi bulamazken baro yönetimi ne yaptı? Hiçbir şey yapmadan sadece o yumuşak koltuklarda oturdular. Adliyeye, cezaevine, karakola bir kez dahi avukatı savunmak ve avukatın yanında olmak için gitmediler. Bu arada bir parantez açayım, Avukat Hakları Merkezi'ni bu konunun dışında tutuyorum. Gerçekten çok özverili bir şekilde çalışan meslektaşlarımız her konuda, her koşulda avukatın yardımına koştu. Onları parantez içerisinde tekrar teşekkür etmek istiyorum. Soru soruyoruz, ticari sırdır diye geçiştiriliyor veya cevap verilmiyor. Bugün İstanbul Barosu'na ilk defa kadın başkan çıkarmak için yola çıktılar. Fakat geçen sene önerge kabul edilmesine rağmen Baro'da staj eğitim merkezi yıllardır toplumsal cinsiyet eşitliği eğitimini koyamadılar. Baronun niceliksel gücü kullanılmadı, kullanmak istenmedi. Baro bırakın hasarcıları, dilekçecilerle dahi mücadele etmedi. Belediye kendi envanterinden bedava ilan panosu verdi, onu bile kullanmadılar. Kamu personeline, hatta başka bir işte çalışanlara avukatlık stajı avantajı getiren yasa çıkarken birkaç cılız demeç dışında hiçbir şey yapmadılar. Biz o gün yasa teklifi meclise geldiğinde sabah Danıştay'da İstanbul Sözleşmesi'ni savunuyorduk. Öğleden sonra Sıhhiye Adliyesi önünde 100 kişiyle eylem yapıyorduk. Biz 100 kişiyken eylemi izlemeye çok acıdır ki 300 kadar polis gelmişti. Onlar da eylemi izlemiş oldular. Unutmadan söyleyeyim, o hafta baro başkanlarının hepsi Ankara'da başkanlar toplantısındaydı. Yani zaten Ankara'daydılar. İkinci baroların kuruluş yasası mecliste pişirilirken yalnız başlarına yürüdüler. Avukatları dahil etmediler. 2020 Ekim'de yapılması gereken genel kurula bile sahip çıkamadılar. Biz buraya Haliç'e geldiğimizde onlar kahvaltıda poz veriyorlardı. Bağlı çalışan avukatlar ve stajyerler sömürülürken kimse kılını dahi kıpırdatmadı. Daha da kötüsü mobbing ve cinsel taciz iddiaları havada uçuşurken bu iddialar sümen altı edildi.
Türkiye Barolar Birliği Yönetim Kurulu'nda her dönemde iki tane İstanbul Barosu üyesi bulunurken veya en azından bir tane İstanbul Barosu üyesi bulunması gerekirken önce ilçe delegeleri kendi aralarında kavga ettiği için yönetime hiç kimseyi gönderemedik. Baro başkanları Anayasa Mahkemesi üyesini seçecekler. Orada bile İstanbul Barosu liderliğini gösteremedi. Çorum Barosu Başkanı anayasa hukukuyla hiç ilgisi olmayan bir meslektaş Anayasa Mahkemesi üyesine seçildi. Bu kadar anayasa hukukçusu dururken. Sabahtan beri söyleniyor ya, İstanbul Barosu kutup yıldızı. Biz öyle biliyorduk ama sağ olsunlar artık İstanbul Barosu uzak galaksilerde ismi harflerle sayılarla ifade edilen kimsesiz yıldızlara benzedi. Komisyonlar, kurullar, merkezlerin birçoğu çay kahve toplantısı yapılan, kartvizite yazılarak havası atılan makam haline geldi. Halbuki merkezler, kurullar, komisyonlar, baroların, hukuk politikaları üretim merkezi, avukatların katılım merkezi. Sahi CMK eylemi oldu. Şöyle kararlıyız, böyle kararlıyız. Sessizce eylem sonlandırıldı. Aklıma bir Afrika atasözü geldi. Leoparın kuyruğunu tutma, tutarsan da bırakma. Bizim barocular omurga dedi, dik durmak dedi. Ne dik durması? Yerlerdeyiz yerlerde. Ne oldu CMK eylemi? Niye gitmiyor? Ne dediler de devam etmiyoruz?
Daha çok daha çok.
Platon'un meşhur mağara alegorisi var. 2400 yıl öncesinden gerçeklik ve algıyı tanımlayan bir alegoriden bahsediyor. Bir mağarada bağlı duran ve sadece dışarıdan yansıyan gölgeleri gerçeklik zannediyorlar. Birisi mağaradan çıkıp gerçekleri görüyor, gelip kendilerini anlattığı halde yalanlıyorlar, dışlıyorlar ve inanmıyorlar. Gerçeklikle yüz yüze gelemiyorlar. İşte önce ilke böyle bir yönetimdi. AHD ise o mağaradan çıkıp gördüğü gerçekleri anlatmak için geri dönenlerdi. Türkiye Barolar Birliği'nin hiçbir organında temsil edilmeyen İstanbul Barosu'nun son dönemde Liderliğini, yol göstericiliğini ve belirleyiciliğini kaybetmesi ve tekrar nasıl kazanılacağı hakkında İstanbul Barosu yönetiminin bir tek yol haritası bile olmadı. Baro Meclisi %23 oy alan, geçen sene %23 oy almıştık, bir seçim grubu olarak 20 kişiyle temsil ediliyoruz. Baro Meclisi kaç kişi? 400 kişi. Demokrasi çok güzel, gelsenize. İnanır mısınız? Baro yönetimi 6 ay tatile çıksa kimse fark etmez. Ne aksar? Servis mi aksar, ruhsat mı aksar, sicil servisi mi aksar? Hiçbir şey aksamaz. O zaman biz niye yönetim seçiyoruz? Hiçbir soruyu sorduk mu kendimize? Bugün gelinen noktada meslektaşların hukuka dair ve mesleğe dair inançları kalmadı. Bunun sebebi sadece ülkede adalet sisteminin çökmesi değil, aynı zamanda kendi meslek örgütlerince de yalnız bırakılmaları. Artık mücadele etmeden geçirecek tek bir günümüz dahi yok. Ayıptır söylemesi, matruşka gibi birbirinin içinden çıkan yönetim kurulu ya da başkan adaylarıyla çözülmeyeceği ve çözülmediği ortada. Önce ülke üçe mi bölündü, dörde mi bölündü? Sayın Durakoğlu kaç listede birden delege adayı bilmiyoruz. Kendisi bu durumu nezaket gereği diye açıkladı. Bence bu nezaket değil. Kendisini aday gösteren her grup aslında eleştirdiğimiz bu yönetime ortak olmuştur. Daha önce matruşka demiş miydim? İstanbul Adliyesi'nde adliye açılışı yapılıyor. İstanbul Barosu yok. Başkanlık düzeyinde dahi temsil edilemiyoruz. Milli bayramlardaki protokolde olmasak kimse İstanbul Barosu'nu hiçbir yerde göremeyecek. Basında dahi adımız geçmiyor, bu da ayrı mesele. Yargıdan şikayet ediyoruz, uygulamalardan şikayet ediyoruz, hükümetin yargı hukuk politikalarından şikayet ediyoruz. Oysa her avukat hukuk sisteminin başlı başına, tek başına bir güvencesidir. Her avukat bu mücadelenin zorunlu ve ayrılmaz bir parçasıdır. Daha da ileri gidelim, her avukat kendi başına bir barodur. Bu yüzden avukatlar güçlü olmalı, birlik olmalı, örgütlü olmalı. Dünyayı fikirler değiştirmez, dünya insanlar değiştirir. Eski insanlar ölüp yeni insanlar doğunca dünya değişir. AHG de böyle aslında. Fikirlerin değiştirdiği değil, insanların değiştirdiği bir dünyadayız. Artık kabul edelim etmeyelim, AHG etkisi veya AHG efekti dediğimiz bir şey var. Veya AHG öncesi veya sonrası diye iki döneme bile ayırabiliriz. Ne diyoruz? Bütünün parçalarıyız ancak birlikte yapabiliriz dedik. AHG ile reaktif değil, proaktif bir baronun ön izlemesini gördük. Gücünü avukatların 2 yılda bir verdiği oylardan değil, bizzat avukatların kendisine alan bir AHG gördük.
Elimizin dokunduğu, cevap verdiğimiz, yol gösterdiğimiz Türkiye'nin her yerinden binlerce meslektaşımız oldu. Bir sorun olan meslektaş barosunu değil, bizi aradı. Nöbetler tuttuk, avukata yönelen saldırıları engelledik, yargı mensuplarının avukata kaba davranışlarını, hukuksuz uygulamalarını engelledik. İfşa ettik, takip ettik, izledik. İşte AHG etkisi. Bazı meslektaşlarım diyor ki, tweet attılar. Biz çok tweet atmayı beceremiyoruz diyorlar. Evet, biz tweet atmayı beceriyoruz ama şurada 16 sayfa anlattık. Kağıt masrafı olmasın, biraz da maliyetli olur diye bunu 16 sayfaya düşürmek zorunda kaldık. 24 sayfadan düştük buraya. Buradaki her şey tweetle başlıyor, tweetle bitiyor. Bir okuyun, neler yaptığımızı burada görebilirsiniz. Avukat Hakları Grubu olarak güzel şeyler yaptık. Türkiye'deki her avukata doğrudan temas ettik. Projeler ve fikirler ürettik. Hayata geçmesi için kolektif çalışmalar yaptık. Avukatları ayırmadık. Sen bizdensin, sen bizden değilsin demedik. Seçimden seçime çalışanlardan olmadık. Her daim sahada çalıştık. Hiçbir soruna çözüm getirmeyen içi boş, süslü laflar da etmedik. Meslek içi eğitim çalışmaları, farkındalık çalışmaları, başvurular, bilgi edinme, şikayetler, davalar ki bunun içerisinde İstanbul Sözleşmesi davası, Emniyet Genelgesi davası, Adliye kafelerini açtığımız dava, zeytinliklerle ilgili çevre davaları gibi bir sürü dava da sayabilirim. İtirazlarımız var, yayınlar var, çeviriler var, görüşmeler var, temaslar var. Öyle demiyorlar mıydı? Avukat itiraz eder, sorgular, şüphe eder, araştırır, gerçeği ortaya koyar. Biz de öyle yaptık. Artık avukatlık gündemini Türkiye'de AHG belirliyor. Türkiye'nin her yerinden meslektaşlar, sadece İstanbul değil, bize yazıyor, bizden destek istiyor, bize güveniyor. Bu sayede bilgi alıyoruz. Nerede ne oluyor öğreniyoruz. Baroyu değil, AHG'yi arıyorlar, AHG'yi işaretliyorlar. Bilgi güçtür. İşte bu yüzden bir önceki seçimlerde büyük bir sıçrama yaptık. Oylarımızı %141 artırdık ki bu baro tarihinde görülmüş bir rakam değil. Seçim bitecek, kazanan biz olacağız. Ama sonuç ne olursa olsun herkes evine bürosuna dağılacak. 2 sene sonraki seçimlere kadar herkes köşesine çekilecek. Ama AHG çalışmaya kaldığı yerden devam edecek. Pazartesi adli nöbetimiz devam ediyor. 2 gün sonra.
Bizim başarı hikayemiz her yerde konuşuluyor. Çünkü avukatlığın ve baroların geleceğini bizler çizeceğiz. Birkaç rakam vereyim. Baronun %56'sı 0-10 yıl kıdem. Yaş ortalamamız 38, kıdem ortalaması 12. Böyle bir genç baroyuz. Kıdemli meslektaşlarımız ilham veriyor, tecrübeleriyle, fikirleriyle bize ışık veriyorlar. Ama biz genç bir baroyuz. Bu yıl pusulalarda göreceksiniz yine yedek yönetim kurulu üyeleri var. Pusulada yedek yönetim kurulu üyeleri niye var biliyor musunuz? Çünkü İstanbul Barosu 11 kişiyle yönetilemeyecek kadar çok büyük. 57 bin avukattan bahsediyoruz. Büyük bir coğrafi alandan bahsediyoruz. Ve seçimi kazandığımızda İstanbul Barosu'nu gizlilik içeren dosyalar hariç 20 kişilik yönetim kuruluyla yöneteceğiz. Ve daha da iyisi, avukatlık kanunu engelinden dolayı 5 yıllık kıdemi dolmadığı için herhangi bir şekilde aday olamayan meslektaşlarımız için genç yönetim kurulu adaylığı yaptık. 20 tane pırıl pırıl genç meslektaşımız yönetime ortak olacak, yönetimde ne konuşuluyor, ne yapılıyorsa bilecek, bizzat bilfiil çalışacak ve daha da güzeli geleceğin yönetim kurulu için bir nevi staj yapmış olacaklar. O zaman şu soruyu da yanıtlayalım. Kafamızdaki ideal baro nedir, nasıl olacak? Bir kere şunu söyleyeyim, yerinde oturan, bütün gün gülümseyerek fotoğraf çektiren bir baro başkanı olmayacak. Adliyede duruşma bekleyen meslektaşımızın yanında olacağız. Kalemde zorluk gösteren meslektaşımızın yanında olacağız. Karakola, emniyete alınmayan meslektaşımızın yanında olacağız. Sömürülen, mobilya uğrayan meslektaşımızın yanında olacağız. Hatta iktidar değiştiği halde avukatlık kanunu değiştiren de biz olacağız. Baroların kalbi, kolektif çalışma merkezi olan merkezler, kurullar, komisyonlar hepsi yeniden yapılandırılacak. Hepsi daha aktif çalışacak ve tüm meslektaşlarımız aktif olarak baronun tüm faaliyetlerine katılacak. Kendi alanlarında veya genel hukuk alanında da hukuk politikaları üretecekler. Ve en önemlisi, önümüzde 2023 seçimleri var. Ülke için oldukça kritik seçimler.
Seçim ve sandık güvenliği çok çok önemli. Bu konuyla ilgili birçok yasa değişikliği yapıldı ve başka yasalarda da seçime hazırlık yapıldığını görüyoruz. Bugüne kadar sandıkları, seçim güvenliğini sadece avukatlar korudu. Ve yine 2023 seçimlerde, birkaç ay sonra yapılacak seçimlerde İstanbul Barosu liderliğinde yine biz avukatlar korumaya devam edeceğiz. İstanbul Barosu tüm Türkiye'deki avukatları bu konuda örgütleyecek, organize edecek ve bu işin liderliğini üstlenecek. Yargının siyasallaşması, hukukun ve hukukçunun itibarsızlaşması, tek adam rejimiyle ülkede adeta korku imparatorluğu oluşması, en son meclisten geçen sansür yasasının tüm bunların üzerine eklenmesiyle biz hukukçulara ve baroya mücadele için çok daha fazla görev düşecek. Adliyede bu arama değil taramadır denerek verdiğimiz haklarımızı geri almak için, mesleğe itibarı tekrar kazandırmak için, hukukun üstünlüğü için, insan hakları için, Cumhuriyetin değerlerine sahip çıkmak için, Atatürk ilkeleri ve ışığıyla aydınlanan demokratik bir ülke olabilmek için, sesi gür çıkan ve etkisi olan bir baro olabilmek için, haksız yere tutuklanan, saldırılan meslektaşlarımız için hep birlikte mücadele edebilmek için İstanbul Barosu yönetimine talibiz. Siz stajyer avukatları açlığa ve yoksulluğa mahkum ederek yok sayıyorsunuz. Biz stajyer avukat, avukat ayrımı yapmaksızın meslektaşlarımızın refahı için mücadele etmeye geliyoruz. Şunu belirtmek istiyorum. Bu yıl kaç tane stajyer meslektaşımız vefat etti ama isimleri burada okunmadı. Siz Türkiye'de adaletsizliğe ve haksızlıklara sessiz kalan, biz ise Türkiye'de adaleti tekrardan egemen kılacak ve tesis edecek bir baro istiyoruz. Siz ruhsat törenlerinde genç avukatlara ümitsizlik aşılıyorsunuz, biz karanlığı yok etmek için çalışıyoruz. Siz CMK kapatalım diyen meslektaşlar üstüne yürüyorsunuz, biz CMK'yı Angarya'dan çıkartmaya geliyoruz. Siz avukatlar öldürüldüğünde ailesine yardım edelim, iman atalımdan öteye geçemiyorsunuz. Biz meslektaşımız darp edilmesin, öldürülmesin diye mücadele etmeye geliyoruz. Siz Metin Feyzioğlu'nu Barolar Birliği'ne başkan seçiyorsunuz. Biz seçenleri göndermeye geliyoruz.
Siz sessizliğe tepki vermek, siyasi iktidarınızı politika zannediyorsunuz. Biz toplum adına hukuk politikaları üreten bir baro inşa ediyoruz. Siz dünyadaki gelişmelere kapalı ve kendi fil dişi kulesinde konfor içinde yaşayan bir yönetim istiyorsunuz. Biz de dünyaya entegre olmuş çağdaş ve herkesin katılımına açık yenilikçi bir baro istiyoruz. Siz avukatlara cübbeyi giydirip çekiliyorsunuz. Biz adım adım arkamızda olup yaşanan her zorlukta nöbette olan bir baro istiyoruz.
Sayın meslektaşım, toparlayabilir miyiz lütfen?
Siz genç olmayanları gençlerin başına amir atıyorsunuz, biz gençler yönetmeye gidiyoruz. Siz muhalif seslerin olmadığı bir baro istiyorsunuz, biz susmayan avukatlar için geliyoruz. Siz sorun yaşayan avukatlara yardım eden bir baro istiyorsunuz, biz ise avukatlara sorun yaşatmayan güçlü ve cesur bir baro yaratmak istiyoruz. Siz duvarlara çarpıp çarpıp gelen sözler söylüyorsunuz, biz o duvarları yıkmaya geliyoruz. Bizler Üç Fidan'da Halit Çelenk, Soma'da Selçuk Kozağaçlıyız. Bizler darbenin zincirlerine direnen ve barosunu müdafaa eden Orhan Apaydınlarız.
Sayın toparlayabilir miyiz lütfen?
Bizler toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkına sahip çıktığı için polis tekmesine beli kırılan Zeycan Balcılarız. Bizler görevini ifa ederken kalleş kurşuna hedef olan Ersin Aslanlarız. Servet Bakırtaşlarız. Bizler Gezi'nin hür ve özgür çocukları için tutsak edilen Can Atalaylarız. Biz hakkın, hukukun, insan haklarının cübbeli neferleri, Atatürk ilke ve devirlerin yılmaz savunucularıyız. Biz avukatız.
Sayın Ahi, 4 dakika açtı. Sayın Ahi.
Gücümüz yettiğince değil, gücümüz tükenene dek yurttaşın hak mücadelesinin sesi olmaya devam edeceğiz. Çünkü avukat hakları aynı zamanda insan haklarıdır. Umudunu kaybetme meslektaşım. Hep birlikte yok edeceğiz bu karanlığı. Adaleti ve hukukun üstünlüğünü yılmadan savunacağız. Büyük Önder Atatürk'ün dediği gibi umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır. Ben hiçbir zaman umudumu yitirmedim. Avukatlar da yitirmedi. Onların umudu Avukat Hakları Grubu.